Ee, orta sahamı söylüyorum sana. Orta saha oyuncularımı söylüyorum. Cumali, orta sahada oynayan A takımda olan. Onun yanında Necip, solda Orhan Gülle, sağ tarafta da Onur.
Onur vardı.
Bak sağ taraf orada Ali Küçük.
Bugünkü evet abi.
Bu oyuncular bunların hepsi doksan bir, doksan iki, doksan üçlü bu oyuncular. Yani yaşları ufak bunların. Orta saha ve hücum oyuncusu. Bir gün sekreter aradı beni kulüpten. Dedi ki ya başkan senden telefon bekliyor. Başkanı arar mısın? Ben de başkanı aradım. Dedim ki buyurun başkanım. Başkan da bana şöyle bir şey söyledi. Sen de Orhan Gülle diye bir oyuncu varmış dedi. Evet dedim var. Bu oyuncu üçüncü ligden bir kulüp istiyor. Buraya verelim mi diyor. Ya işte Beşiktaşlı başkanları buraya verelim mi diyor diye bana sordu. Şimdi ben bunu bana söyleyen kulüp başkanı olmasa çok daha farklı cevap vereceğim aslında. Çok farklı cevap vereceğim ama şaşırdım. Ben dedim ki ya siz Orhan Gülle'yi tanıyor musunuz? Ya nasıl bir oyuncu olduğunu biliyor musunuz? Yok. Ya bu adam seneye A takımda oynar. Ya Beşiktaş'ın A takımında oynar dedim bu adam seneye. Ne üçüncü ligi? Ne işi var bu adamın üçüncü ligde? Sakın dedim öyle bir şey yapmayın. Bu adam seneye Beşiktaş'ta oynar ya. Ve lakin sezon bitiyor. Bakıyorum Orhan Gülle Gaziantep'e gitmiş. Niye? Sözleşme imzalamamışlar, profesyonel sözleşmesi. Orhan Gülle gibi bir oyuncu. Bugün geçen sene A ikinin orta sahasında oynayan oyuncu bugün A milli takım kadrosunda. Bu oyuncu
Sadece Orhan Güle değil, biliyorsunuz onunla birlikte beş tane futbolcuyu yine aynı şekilde serbest bıraktılar.
e, hayır şu şimdi şunu anlat, benim anlatmaya çalıştığım bu.
Profesyonel sözleşme imzalamadılar.
Orta saha oyuncularına bak. Necip Beşiktaş'ta banko oynuyor. Cumali A takım kadrosunda, Onur A takımda oynuyor. Orhan Gülle şu an A milli takımda. A ikinin orta sahası bu benim. Ben diyorum ki ya arkadaş bu oyuncuların hepsi futbolcu. Yani bunların hepsi A takımda oynar Beşiktaş'ın dedim. Siz bunları niye A takıma almıyorsunuz? Bunların hepsi A takımda oynar. Bırak Tabata'yı alıyorsun. Onur diye bir oyuncu var. Orhan Gülle Tabata'dan üç gömlek daha iyi oyuncu. İki, şu anda bakma sen şimdi Orhan Gülle iyi oynuyor falan diyorlar. Şu anda daha bir şey oynamıyor. Şu anda pasif oynuyor daha. Oyunun içine giremiyor. Korkak biraz. O oyuncu bırak defansif yönünü, oyunun ofansif yönünü hepsinden iyi oynar. Birebir de geçemeyeceği oyuncu yok. Her yerden şut çekme özelliği var. Frikik atma özelliği var. Omuzlar güçlü. Yıkamazsın kolay kolay ikili mücadeleye girdiğin zaman. Bakıyorsun sezon bitiyor, bir bakıyorsun bu oyuncu piyasada yok. Gaziantep almış oyuncuyu. Ya arkadaş siz uyuyor musunuz? Siz altyapıya bakıyor musunuz ya? Bir dönün bir bakın. Bu altyapıda oyuncular var. Bu oyuncuların hepsi bir lig, ligde oynarlar. Beşiktaş'ta oynarlar. En kötü birinci ligde her takımda oynar bu oyuncular. Ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Orayla ilgilenen yok. Tabii bu muhtemelen Fener'de, Galatasaray'da da bu tür olaylar vardır. Ben içinde olduğum için, orayı bildiğim için anlatıyorum. Altyapı sorumluları var. Yeni gelen altyapı sorumluları var. Siz uyuyor musunuz arkadaş? Ben böyle bir oyuncuyu nasıl kaybedersin? Bu oyuncu iki sene sonra büyük takımlara satılacak büyük bir ihtimalle. O iyi oynadığı zaman Fener'e veya Galatasaray'a gelecek. İşte üç beş altı milyon euro bonservis de gelecek. Büyük takımlara tekrar gelecek muhtemelen. Eğer bir aksilik olmazsa, çocuk kafa olarak sapıtmazsa aynen bu tarafa gelecek tekrar oynadığı oyunlardan sonra. Zaman bunu çok net olarak gösterecek. Yani bu işin özü şu.
Futbolun başında bilen insanlar yok. Ben e, çalışırken yırtındım ya, bu oyuncuları A takıma alın. Bunların hepsi lig oyuncusu. Bunlar büyük takımda, yani bunlar yukarıda oynarlar. Bir iki sene içinde hepsi bunların banko oyuncu olur Beşiktaş'ta. Ama
Galatasaray'ın da peki böyle bir yapılanmaya mı gitmesi gerekiyor size göre?
yolu yolu göstermek lazım. Ya Galatasaray'da da iyi oyuncular var.
Yani bu seneye kayıp olarak görürseniz.